Kainatın her tarafına serpilmiş onun yardımı, onun inayeti, onun elden tutması, onun imdada koşması müşahede edilmektedir. Peşi peşine insanın imdadına koşan binlerce bu hadiselerin tesadüfen peşi peşine sıralanmasına imkan ve ihtimal yoktur. Bunları sıralayan birisi vardır. Şualarıyla başınızı okşayan güneşi bir lamba gibi başınızda asan birisi vardır. O şual, onun şualarının başınıza kadar gelmesine müsait havanızın terkibini yapan birisi vardır. Bu iki şey arasında münasebet olmasaydı güneş şualarını gönderemezdi, hava da ona yol veremezdi. Demek ikisini kuran bir zattır. Vahdet delilinde bunu arz etmeye çalışacağım. Zeminin üzerinde onun vaz ettiği kanunların cereyanının sizin hayatınıza müsait şeklini görüyoruz. Her şey adeta size imdada koşuyor. Sayılmayacak kadar şeyler imdada koşuyor. Teneffüs ettiğiniz havadan içtiğiniz suya kadar, yediğiniz yemeklere kadar, tenavül ettiğiniz meyvelere kadar, kokularından haz duyduğunuz meyvelere kadar ve seslerinden lezzet aldığınız, haz duyduğunuz seslere kadar. Bir ormanın içinde dahi bulunsanız, bir senfonizma dinliyor gibi hazza, zevke gark oluverirsiniz. Kulağınıza, gözünüze, ağzınıza hitap eden her şey en güzel şekilde yaratılmış ve hepsi sizin imdadınıza koşuyor. Adeta kainat bir değirmen gibi sizin etrafınızda dönüyor. Bir değirmen taşı gibi kainatı kuran Allah sizin etrafınızda döndürüyor. İçtiğiniz sular Kur'an anlatıyor. Acı olabilirdi değil halbuki. Acı sudan içeceğiniz suyu hasıl etmek için bir şişe suyu ancak bugünkü parayla on liraya mal edebilirsiniz. Denizlerden bu suyu tasfiye etmeye kalksanız size bir yudum içeceğiniz bir şişe su on liraya mal oluverir. Ya bütün sularınızı öyle istihsal etseydiniz, ya o güne kadar ne çekecektiniz o aletleri icat edeceğiniz ana kadar. Ama bir kanun vaz etmiş. Öyle bir kanun vaz etmiş ki o tuzlu suları buharlandırıyor, yağmur halinde başınıza yağdırıyor. Yerin altında stok yaptığı suları, taşların altında bereket verip yarattığı suları menbalardan fışkırtıyor, çeşmelerden akıtıyor ve sonra siz ondan istifade ediyorsunuz. Ağzınıza göre, vücudunuzun faydasına göre yaratmış. Su sizin imdadınıza koşuyor. Ya havanın zerreleri ters bir yön takip edip gitselerdi. Biliyor musunuz ağzınıza giren havanın zerreleri, onlar da yediğiniz yemeklerin zerreleri gibidir. Gidip anormal bir yerde münasebetsiz yığılıverselerdi, içinize giriyor fakat vücudunuzda vücudunuzun dengesini bozmuyor, ahengini bozmuyor. Vücudunuzun hayatiyetine, vücudunuzun devamına yardımcı oluyor.
Hava sizin yardımınıza koşuyor, güneş sizin yardımınıza koşuyor, otlar sizin yardımınıza koşuyor, yediğiniz nebatat sizin yardımınıza koşuyor, sebze dediğiniz adına, bakla dediğiniz adına ve sonra yediğiniz, pişirdiğiniz şeyler sizin imdadınıza koşuyor, hayvanlar sizin imdadınıza koşuyor, seradan Süreyya'ya kadar her şey sizin imdadınıza koşuyor. Sayılmayacak kadar şeyler ki Allah Kur'an'ında ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha innallaha legafurur rahim. Allah'ın nimetlerini saysanız sayamayacaksınız. Ama Allah gafur ve rahimdir. Sayamayacağınız bu nimetler karşısında kötü vaziyet almanız ona karşı nankörlüktür. Ama imanınız varsa, bir kısım nimetlere karşı hissi şükranınız varsa Allah gafur ve rahimdir. Ama ayrı bir ayette de şöyle diyor: وَاِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْصُوهَا اِنَّ الْاِنْسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Ama insan çok zalim, çok da nankördür diyor. Allah bu ayetleriyle bize şunu anlatıyor. Benim namütenahi ihsanım var, benim namütenahi keremim var. Çünkü ben namütenahi bir varlığım. Vücudu namütenahim var, keremi namütenahim var, ihsan namütenahim var. Her şey bende sonsuzdur. Binaenaleyh ben sizi bu sonsuz nimetlerime gark ediyorum. Saysanız sayamayacaksınız ama insanlardan bir kısmı benim bu nimetlerimi ve keremimi bilir, ihsanımı bilir, şükranla mukabele eder. Ama bu nimetlerin öhdesinden kalkamayacağı için Allah onun günahlarını bağışlar. Onun hakkında Allah gafur ve rahimdir. Öyle kimseler de vardır ki sağından bir nimet zinciri geçiverir, solundan da bir nimet zinciri geçiverir, başından bir nimet zinciri geçiverir, ayaklarının altından da birisi akıp gidiverir. Bütün bunlara karşı kör ve sağırdır. Bütün bunlara karşı kalpsiz ve hissizdir. İnnel insâne lezalûmun keffâr. İnsan ne kadar zalim, Allah'a karşı ne kadar haddini tecavüz ediyor ve ne kadar nankördür diyor. Nimet veriyor Allah keremini göstermek için. Nimet veriyor Allah ihsanını göstermek için. Allah'ın nimet ve ihsanını bilen insanlar hakkında Allah gafur ve rahimdir. Onların günahlarını yargılayacak, onlara merhamet edecek, onları ahirette firdevsiyle mesut kılacaktır. Bir kısım kimseler de bu sonsuz nimetlere karşı sonsuz bir niyetle Allah'a karşı şükran hissinde bulunmadıklarından ötürü nankörlük yapıyorlar, zulüm yapıyorlar. Allah'ın nimetlerini yiyorlar, başkalarına kulluk yapıyorlar. Allah'ın nimetlerini esbaba mal ediyorlar. Elmayı ağaç verdi diyorlar, sütü hayvan verdi diyorlar, otu yağmur bitirdi, güneş bitirdi diyorlar. Ama güneşi oraya tespit eden kimdir? Yeri böyle hazırlayan kimdir? Yağmuru bir kanunla yaratan, yürüten kimdir? İnsanların faydasına her şeyi hadim kılan kimdir? Bütün bunları görmeden zalim insan, nankör insan Allah'a karşı nankörlük yapıyor, küfranda bulunuyor.
Bunu Kur'an bize anlatıyor. Allah'ın sayılmayacak kadar nimetleri var. Bu nimetlerin peşi peşine gelmesi gösteriyor ki her hadisenin arkasında insanı gören ve gözeten, her şeyi insanın imdadına koşturan Rahman ve Rahim, Rezzak ve Kerim birisi var. Her şey insanın imdadına koşturuyor.